Değerli İstanbul halkım, eğitim projelerimizden bir tanesi de yine fevkalade önemli, bir o kadar da duygusaldır. Takdir ederseniz son yıllarda çok fazla özel gereksinimli çocuklarımızın sayısı arttı. Sayın Cumhurbaşkanımız ilk olmak suretiyle Milli Eğitim Bakanlığı tarafından verilmek şartıyla her çocuğa 8+4, 8 seans bireysel, 4 seansta grup desteği verme sürecini başlatmıştı. Bu anlamda uzman öğretici çocuk gelişimi kimliğimle yıllarca bu çocuklara hizmet veren biri olarak Sayın Cumhurbaşkanımıza bu güzel adımdan ötürü teşekkür ediyorum. Teşekkürümle birlikte kendilerine bir çağrım daha vardır. Bu verilen miktar maalesef çok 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 azdır. Bir bilim insanı olarak söylüyorum. Uzman olarak söylüyorum. Konuşma becerisi olmayan, algı becerisini kaybetmiş bir çocuğa sahip anne babanın duygusunun nedenli olduğunu hissetseniz hemen yarın süreci başlatacağınızdan eminim ve yapabileceğinizi düşündüğümüz için bir kez daha bu çocuklarımızın verilen eğitim desteğinin bir o kadar daha arttırmanızı istirham ediyor. Şayet İstanbul Belediye Başkanı olursam İstanbul ili içerisinde eğitime ihtiyaç olan her özel gereksinimli çocuğun ailesi tarafından desteklenemiyorsa, durumu ekonomik olarak müsait değilse, bunu bilhassa olarak belirtmek gerekirse maddi durumu, aylık kazancı ailenin 50.000 TL'nin altında olanı fakir sayıp mevcut almış olduğu 8+4 kadar belediye olarak üstleneceğiz. Bu projeyi yaparken gerek belediye şemsiyesi altında yapacağımız veya şu ana kadar açılmış rehabilitasyon merkezlerinde bu hizmeti vereceğiz. Bununla birlikte başka bir merkezi tercih ediyorsa aile, orada özel desteğini, ücretini karşılayacağız. İnşallah sizin sayenizde bu güzel hizmeti bu ailelerimizle buluşturacağız. Mutlu kalın, doğru kararda kalın.